Ve ikinci yarı tekrar birlikteyiz sayın seyirciler. İlk yarı 1-1 eşitlikle sonuçlanmıştı ve ikinci yarıda tekrar birlikteyiz. Evet. <clears throat> İbrahim. Top Can. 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 Döndü. İsmail girdi araya. İsmail sağdan bildirdi gidiyor İsmail. İbrahim karşıladı İsmail. Soldan bildi söktü İbrahim. İbrahim müdahalesi. Korneli çıktı top. Evet. İsmail içeri çevirdi. Top Can karşıladı. İsmail Can peşinde. Can. Can. Evet İsmail bırakmıyor, söktü. İsa da geldi o topa. İsa. İsmail'e çarpan top out. Burak. Burak döndü. İsa Karaca. Maestro. Thiago. Orkestra şefi. Döndü Samet'e. Samet. Samet kaleye baktı, vurdu. Top Nuri'ye çarpan top kornere çıktı. <coughs> Evet. Can'ın ortası Nuri karşıladı yine. Evet İbrahim döndü. İsa Karaca Dursun peşinde. Dursun kovalamaya devam ediyor Dursun. Döndü Burhan sıyrıldı Emre'den. Burhan döndü. Evet araya gir Can terse döndü. İsa Karaca araya girdi Emre. İsmail soldan bir ileride gidiyor İsmail araya girdi. İsmail bırakmıyor topu. İbrahim peşinde İsmail. Köşeye çıktı İsa. İsa araya girdi. İsa topu söktü aldı. İsa araya girdi Nuri ve İsa'ya yapılan hareket faul. İsa döndü. Can. Şık sıyrıldı Can. Sağdan bir ileri gidiyor Can. Can içeri çevirdi Burhan'a doğru. Araya girdi Emre. Dursun indirdi. Dursun. Bu arada ellerek serbest vuruş. İsa hemen verdi pasını. Evet, şık sıyrıldı İsa Karaca. İsa, müthiş hareketler. İsa Karaca şutu. Top Kaan'a çarptı. Out. Kornel. Burhan. Kornel kullanmaya gitti. Burhan'ın ortası. Bir kafa ve gol! Can! Takımını öne geçirdi Can. Golcü. Gollerine devam ediyor Can. Ben varım diyor.
Kaan arkadaşlarının moralini yükseltmeye çalışıyor Kaptan Kaan. Maç bitmedi. Devam ediyoruz diyor Kaan. Evet. Dursun. Santradan başladı pası İsmail'e. İsmail. İsmail topla beraber çıktı İsmail. Verdi pasını İsa karşıladı. İsa uzaklaştı topu oraya kadar geldi top Nuri. Nuri. Can karşıladı. Verdi pasını Apo. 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 Şık hareketler araya girdi İsa Karaca. Maestro. Evet Apo. Top yine Apo'da kaldı. Apo. İbrahim karşıladı onu. Apo. Verdi pasını Dursun. İsa'dan sıyrılamadı Dursun. Evet İsa verdi pasını İsa Karaca şık sıyrıldı İsa Karaca. İsa Kaan girdi araya bu arada. İsa Karaca'nın yaptığı hareket. Faul. Inter Milan ekibi tehlikeli yerden serbest vuruş kullanacak. Topun başında tabii ki de golcü Kaan. Kaptan Kaan. Kaan, Kaan, Kaan. Kaan sevdiği yerler Kaan'ın. Kaan ölçtü, biçti Kaan. Kaan kaleye baktı Kaan. Kaan döndü, verdi Emre, Emre, Emre'nin şutu. Kaleci Burak'ta kaldı. Apo'nun şutu kaleci Burak'ta kaldı bu arada. Evet. İbrahim araya girdi Dursun. Apo, Apo. Kaan, Kaan. Araya girmek istedi İsa Karaca. Döndü. İsa Karaca. Evet Burhan. Bir kontratak şansı olabilir bu arada. Dursun, Dursun bir gol. Dursun, Dursun, Dursun şık sıyrıldı. Dursun vurdu. <clears throat> İsa uzaklaştırdı. Kaptan İsa Can'a kadar geldi top. Can, Can, Can. Can, Can sağdan sıyrıldı gidiyor Can. Barış Alper gibi gidiyor Can. Can, Can. İdolü Barış Alper Can'ın bu arada. Can, Can. Terse döndü Burhan'a. Burhan. Samet, Samet'in şutu araya girdi Kaptan Kaan. İsa Karaca, İsa Karaca şık sıyrılmak istedi. İsa Karaca söktü aldı topu ama öncesinde yaptığı hareket faul. Dursun. Dursun döndü. Dursun döndü. Nuri döndü. İbrahim karşı topu Dursun uzaklaştı Dursun. Gelişine vurdu. Avuta çıktı top. Bu arada bir oyuncu değişikliği. Emre çıkıyor. <clears throat> Alperen giriyor oyuna.
Evet, kaleci Burak. Kaleci vuruşunu kullanıyor Burak. Burak Can'a doğru araya girdi Apo. Can Apo'dan aldı topu. Can. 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 Can döndü. İsa Karaca. İsa Karaca. İsa Karaca vurdu. Alperen karşıladı. Evet. Dursun soldan bir yerde gidiyor Dursun. Dursun çekti, düzeltti, verdi pasını Apo'ya doğru. Apo. Topla beraber şur Apo. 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 Verdi İsmail. İsmail araya girdi Burhan ama top yine İsmail'e kaldı. İsmail. Ara pası Samet. Müthiş müdahale. Evet Can. Can golcü. Can döndü. Samet kaleye baktı Samet. Samet. Samet döndü Burhan. Sever araları Burhan'ın plasesi. Kaleci Efe çok rahat. Ben başlattı verdi Nuriye. Nuri. Nuri. Nuri döndü. Bu arada Nuri'de hata geldi. Burhan bıraktı Can'a. Can. Can'ın şutu. Son anda. Son anda Efe. Müthiş bir refleks. Takımını oyunda tutmaya devam ediyor Efe. Burhan verdi Can'a. Can. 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 Sıyrıldı Can. Kaleye baktı. Vurdu yine Efe. İsmail uzaklaştırdı topu. Verdi. Bu arada Can'ın yaptığı hareket faul. Nuri hemen verdi. Apo'ya, Apo döndü Kaan'a, Kaan. Kaan'ın şutu araya girdi kaptan. Kaptan İsa. Evet, İsa Karaca döndü. Can döndü. Burhan, Burhan top şık hareketler Burhan, Burhan kaleciye karşı Burhan. Burhan'ın şutu ve gol! Burhan ben varım diyor ben. Pelingim sevinci yaptı adeta. Burhan gollerine devam ediyor Burhan. Durum 3-1'e geldi. Kaan döndü. Nuri İsmail'e verdi. İsmail topla beraber çıkıyor İsmail. İsmail uzun oynadı. Kaleci Burak kontrolünde. Burak çift yumruk bakan. Bu arada ne oldu orada? Bu arada bir ters vuruş ve gol! Ters vuruş ve gol.
Hakem golü verdi. Alperen. Can hemen başlattı oyunu. Durum 3-2'ye geldi bu arada. Samet soldan bildirdi, gidiyor Samet. Samet döndü. İsa Karaca. İsa Karaca döndü Can. Şık sıyrıldı Can. Dursunay sıyrıldı, verdi pasını. Verdi pas verdi Alperen ve Can'a yapılan hareket faul. Burhan sevdiği yerler bunlar. Burhan. Burhan kaleye üçlü biçti Burhan. Burhan bıraktı Samet'e. Burhan, Burhan, Burhan. Burhan ölçtü biçti Burhan. Burhan bıraktı. İbrahim, İbrahim, İbrahim şut araya girdi. Bu İsa. Nuri. Bu arada İbrahim'in yaptığı hareket, hakem sarı kartı gösterdi. Çok tehlikeli girdi. İsmail hemen başlattı oyunu, verdi Apo'ya. Apo, Apo döndü İsmail. Verdi Dursun, Dursun, Dursun döndü. Döndü Kaan'a. Kaptan Kaan bıraktı Alperen'e. Alperen döndü Apo'ya. Apo. Apo, Apo ortasını açtı İsa'ya. İsa girdi araya. Kaptan İsa hemen uzaklaştı topu İsmail'e kadar geldi top İsmail. İsmail, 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 İsmail. İsmail ayak dışı pası. Kaleci Burak. Burak. Çift yumruk korner. Burak içeri gidiyor. Evet. İsmail. Dursun bana bırak dedi. Kaan içeri gitti. Dursun pasını verdi. Bu arada İsa'ya çarpan. Evet, bir orta daha. Seken top. Kornel. İsa. <clears throat> Alperen'in ortası. Dursun. Dursun. Golesi. Burak'ta kaldı top. Burak döndü. Burhan verdi pasını İbrahim'e. İbrahim'den ata geldi bu arada. Kaan, Kaan, Kaan. Kaan'ın presi İsa. Araya girdi Dursun, Dursun, Dursun. Araya girdi İbrahim, bir kontratak şansı bu arada. Can boş kaleciyle karşı karşıya. Can, Can, Can. Can'ın plazesi. Efe Başarı ikinci pozisyonu İsa Karaca. Net bir gol şansı kaçtı.
İsmail. İsmail karşıladı onu İsa Karaca. Evet. Nuri. Nuri döndü. İsmail. İsmail topla beraber çıktı İsmail. İsmail döndü. Kaan verdi Apo'ya. Apo sıyrıldı. Kaan'a bıraktı. Apo ve Apo'ya yapılan hareket faul. Çok Inter Milan ekibi beraberlik için zorluyor. Kaan topun başında kaptan Kaan. Tehlikeli yerden friki kullanacak. Kaan kaleye baktı. Kaan'ın şutu barajdan sekti. Samet çık sıyrıldı. Oo, Samet kaleye baktı. Samet vurdu. Kaleci Efe. Son anda Efe. Bu arada bir kontrol yine Efe'den döndü top. Efe yerde kaldı. Evet, Alperen terse dönmek istedi. Araya girdi İbrahim. Evet. İbrahim verdi. İsa Karaca. İsa Karaca döndü. Can. Sevdiği toplar bunlar. Can. Can vurdu. Top direkte patladı adeta. Can. Kaleci Efe kendini iyi hissetmiyor. Nuri topla beraber çıkıyor. Nuri döndü. Kaan. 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 Kaan'ın ortası. İbrahim karşıladı. Top Nuri'ye kadar geldi top. Nuri. Döndü. Apo'dan önce araya girdi Samet. Bir kontrol şansı İsa Karaca sağdan bildirdi. Verdi. Can şık sıyrıldı. Can. Verdi İsa Karaca. İsa Karaca'dan önce müthiş müdahale. Alperen'den müthiş müdahale geldi. Evet, bir kontrol şansı olabilir Inter Milan'a geliyorsa İsmail'in şutu. Kaleci Burak'tan sekti bu arada. Dursun araya girmek istedi. Burak hatasını telafi etti. Evet. İsa Karaca verdi Can. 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 İsa Karaca bıraktı. İsa Karaca verdi. Burak şutu. Gol! Burak! Hat-trick! Burak ben varım diyor ben. Durum 4-2 oldu. Kaan döndü Alperen'e. Alperen. Burhan. Burhan döndü İsa Karaca. İsa Karaca. İsa Karaca. Maestro bugün yine şovunu yaptı.
Evet, İsmail soldan bir ileri gidiyor. İsmail pasını verdi. Bu arada Dursun. Boşta kaldı. Alperen vurdu. Gol! Alperen! Daha maç bitmedi diyor Alperen. Oyuna girdi, goller devam ediyor Alperen. Can hemen başlattı oyunu verdi. Burhan döndü İsa. İsa döndü. Can'a doğru. Ama Can yetişemedi topa. Evet. Apo döndü. Kaan'a, Kaan. Tekrar Apo. Araya girdi Burhan. Bir kontratak şansı olabilir. İsa Karaca, İsa Karaca. İsa Karaca. İsa Karaca'ya doğru Can verdi pasını İsa. İsa verdi Burhan'a. Burhan şık kontrol. Burhan. İsmail. İsmail döndü İsa Karaca. İsa Karaca. Şık sıyrıldı. İsa Şık Karaca vurdu. Farklı şekilde o. Avuta çıktı top. İsa Karaca. Orkestra şefi. Yine büyük oynadı. Fatih Stadyumu'nu alkışlıyor. O taraftarını alkışlıyor. Can, evet Apo verdi. İsmail araya girdi İsa Karaca. Can, Kaan nasıl Can tek başına gidiyor Can. Apo karşılığını verdi. Kaan Burhan sağdan bildirdi gidiyor Burhan şık hareketler Burhan. Müthiş hareketler döndü Can'a. Can. Can'ın ortası. Verdi Samet çekti. Samet terse Burhan. Dursun girdi araya. Dursun, Burhan. Araya girdi Alperen. Alperen topla beraber çıktı. Alperen döndü. Dursun. Tekrar Alperen doğru. Alperen indirdi. İsmail. İsa. İsa kendi gidiyor İsa. İsa kendi gitti. Döndü Can'a. Can. Terse yine İsa. Kaleci karşı karşıya. İsa'dan kötü kontrol geldi. Efe hemen başladı, verdi Nuri'ye. Nuri topla beraber çıktı. Verdi pasını. İsmail ortası. İsa. İsa karşıladı topu. Burhan hemen verdi pasını.
Evet bu arada Can'ın şutu az farkla dışarı. 90'a top. Alperen hemen oyna başlattı oyunu. İbrahim'den Apo'ya geldi top, Apo. Döndü Nuri. Nuri topla beraber çıkıyor Nuri. Nuri terse döndü. Verdi Alperen. Alperen döndü. Dursun indirdi. İsmail araya girdi. Araya girdi Burhan. Evet. Nuri uzun oynadı. Kaleye doğru. Kaleye doğru çeviriyor. Gol vurdu. Gol! Inter Milan ekibi geri dönüş geldi. Nuri. Kaan ben varım diyor. Daha maç bitmedi diyor Kaptan Kaan. Daha maç yeni başladı diyor. Durum 4-4 oldu. Kaleci Burak'ın büyük hatası. Kaan önünde kaldı. Kaan'ın kafası ve gol oldu. Geri dönüşlerin ekibi Inter Milan. Evet. Samet ver Can'a. Can. <clears throat> Burahan. Beraber çıkıyor Burahan. Araya girdi Alperen. Burahan, Alperen. Alperen uzaklaştırdı topu. Verdi İsa Karaca. İsa Karaca. Evet bu. Kaan uzaklaştırdı topu. Kaleci Burak'a kadar geldi top. Out. Döndü. Burak döndü İbrahim'e. İbrahim. İbrahim terse. Samet kaleye baktı Samet. Çekti, sıyrıldı Apo'dan. Samet şutu gol! Samet! Samet! Kendi sıyrıldı. Kendi attı Samet. Müthiş bir gol. Daha maç bitmedi diyor. Evet, bu nasıl bir maç? Durum 5-4'e geldi. Evet, Dursun uzaklaştı topu İsmail'e verdi. Sesim kısıldı adeta, sesim. Evet İsmail soldan belirdi gidiyor İsmail. İsa Karaca. Dursun. Kaleci evet Can. Döndü İsa Karaca kaleci karşı karşıya. İsa Karaca kaleci sıyrıldı. İsa Karaca istedi yapamadı. Orada bir kontrol şansı. Nuri şutunu çekti. Fark şekilde avuta çıktı top.
Inter Milan iki önden basma devam İsmail. İsmail. Can, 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 Can hata geldi, Apo gitti araya bu arada. İbrahim uzaklaştı, verdi pasını ya. Samet kaleye baktı yine, Samet sıyrıldı. Samet, Samet, Samet döndü, verdi pasını. Bir vuruş İsa Karaca son anda. Son anda Efe. Bu nasıl bir maç oluyor? Hakem hızlı oluyor. İsa Karaca bıraktı. Burhan, Burhan indir Can, Can. Can, bu ikili hiçbir zaman durdurulamıyor. Can çevirdi İsa Karaca. İsa Karaca sıyrıldı. İsa Karaca'dan önce Apo. İsa Karaca, İsa Karaca, İsa Karaca. İsa Karaca ama Apo girdi araya. Bir kontratak şansı olabilir. Dursun, Dursun, Dursun. Döndü. İsmail tek tek oynamak istedi, araya girdi Samet. İsa verdi Can'a. Can, Can, Can. Can verdi. İsa Karaca. Top Efe'ye kadar geldi top. Nuri bir kontratak şansı olabilir. Nuri, Nuri, Nuri. Nuri yine Nuri'nin ortası. Top farklı şekilde orta çıktı. Burak. Burak hemen başlattı, verdi oyunu topu. Can'a doğru Can, Can. Can. Zaman geç. Can sıyrıldı. Can, Can, Can. Burhan'a bıraktı. Burhan'ın şutu az farklı dışarı. Evet. İsmail, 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 İsmail. İsmail, İsmail, İsmail'in şutu araya girdi İsa. Alperen, Alperen, Alperen İsa sıyrıldı. Alperen İsa kontrol şansı İsa. Sağdan ileri gidiyor İsa, İsa, İsa. İsa'nın şutu kaleci Efe. Efe başarılı. Can, Can sıyrıldı Apo'dan Can, Can. Verdi Burhan. Bir gol şansı. Burhan'ın şutu ve gol! Burhan attı. Maçı bitirdi Burhan. Maç bitti. Kazanan Genel Cerrahi. İsa hocam. İsa. Burhan hocam. Burhan hocam. Burhan hocam. Ve son düdüğü kazanan Genel Cerrahi Kaptan İsa ile beraberiz. Maç hakkında görüşleri alabilir miyiz?
İyi maç oldu, zor maç oldu. Kendimizi ispat ettiğimizi düşünüyoruz. Hedef son maçta liderlik.
İnşallah. İyi akşamlar.
Rakibe de tebrikler.
Sağ olun. İyi akşamlar. Ayağınıza sağlık.